Merhaba, yirmi bir Eylül saat yirmi üç on ikide Ay Mars ile altmışlık açı yapıyor. Ay Mars altmışlık transiti işe ve oyuna e, tutkulu bir coşku verir. Bu geçişin rekabetçi ama işbirlikçi bir doğası vardır ve e, kazanmayı kolaylaştırır. Başarı ve popülerlik sıcak bir e, çekicilikten kaynaklanır. E, bu da e, bu zamanı normalden daha güçlü e, yakınlık arzularının peşinden gitmek için ideal kılar. E, muhtemelen e, güçlü ve dışa dönük ruhunuza uygun birini e, kendinize çekeceksiniz. E, liderliği üstlenmek e, grubun bir parçası olurken e, bağımsızlık ihtiyacınızı ifade etmenizi sağlar. E, azminizi, inisiyatifinizi ve cesaretinizi de takdir eden e, hemen herkesin saygı ve e, desteğine sahip olacaksınız. E, cesaret şimdi e, doğal olarak geliyor ve e, değerli bir amaç için.